Uyan, her şey elimde, uyan. Kalbi senin de uyan. Elim elimde uyan. Şimdi dinle. Aşkımı da bitmiyorum, sensizlikte bilmiyorsun. Kalbini yüreğini sızlatıyorsun, öylece benle davranıyorsun. Kimler yıkılmış aklında susuyor. Sensizlik hayatım, yüreğimi kalbimde kırılıyor yüreğim. Sensiz ne yaşadıysam bilmiyorum, hayatım aklımda gelsin.
Bir akşamüstüydü,
Yağmurlarla ıslandım, bir köşeye sığındım, titreyerek aradım. Dön gel bir tanem, bir değil ki etmem. Ben bir başkasını seversin ki sevemem. Söndürmedik içimdeki yaraları, avutmadık, kaldırmadım kendimi.
Kaybetmedim
Aşkımı, sevgimi, sonsuza kadar seni bekleyeceğim. Aa, yoruldum, yıkıldım, yalvardım gel diye, aşkımla tutuldum, eridim gittim böyle, sensizlik derinden vuruyor yüreğime. Böyle gidersen çıkmam seneye. Yoruldum, yıkıldım, yalvardım gel diye, aşkımla tutuldum, eridim gittim böyle, sensizlik derinden vuruyor yüreğime. Böyle gidersen çıkmam seneye.